Turizmin kervanını Serhat Kars'a bekliyoruz. Yurdumuzun insanını Serhat Kars'a bekliyoruz.
Ayrı kalmasın canımız, Serhat Kars'a bekliyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız Serhat Kars'a bekliyoruz.
Aşıklar sazını çalsın, herkes nasibini alsın. Kars halkının yüzü gülsün, Serhat Kars'a bekliyoruz.
Şimşek oğluyum giriksin, gönül maksuda eriksin. Sesimiz turizmimiz bakanımıza eriksin. Serhat Kars'a bekliyoruz. Etimiz bölüşmüyor, trenimizi bekliyoruz. Bakın raylarımız çalışmıyor, trenimizi bekliyoruz.
Sazımızı çala çala trenimizi bekliyoruz. Gahı ağlar gahı güle trenimizi bekliyoruz.
Şimşek oğluyum yönelsin, derdi figanım dinelsin. Serhat Kars'ımız şenelsin, trenimizi bekliyoruz. Serhat Kars'ımız şenelsin, Doğu Ekspresi bekliyoruz.
Şahbazoğlu maşukuyla, hiç sönmeyen ışığıyla, basınıyla, aşıkıyla trenimizi bekliyoruz. Ovasıyla, hele gelin Kars'ı görün. Sevdaların sevdasıyla, hele gelin Kars'ı görün.
Lale çimen ile bağla, hele gelin Kars'ı görün. Nergis süsem sümbülle gülle, hele gelin Kars'ı görün.
Yazıyla, sohbetiyle, sözüyle, bulguruyla, gazıyla, Hele gelin Kars'ı gör. Arayıp da soranı var, tipisi var, boranı var. Tipisiyle boranı var. Hele gelin Kars'ı görün.
Hele gelin Kars'ı görün.
Gizli sırlar yazanları, Şahbazoğlu ozanları. Hele gelin Kars'ı görün. Şahbazoğlu ozanları.
Hele
Hele gelin Kars'ı görün.
hayalimiz nereye gider? Ekspres bekliyoruz. Gönül arzusunu güder, ekspres bekliyoruz. Bekliyoruz, bekliyoruz, trenimizi bekliyoruz.
Batıdan Serhat şehrine ekspresi bekliyoruz. Batıdan Doğu iline ekspresi bekliyoruz.
Şimşek oğluyum ekiyor, gözünden yaşlar döküyor. Sayın gazeteci mensuplar çekiyor, ekspres bekliyoruz.
Serhat Kars'ımızdan, Serhat ilimizden, güzel Türkiye'mizin dört köşesine selamlar, sevgiler, saygılar. Ankara'ya, Cumhurbaşkanımıza, devlet bakanlarımıza, Ulaştırma Bakanımıza, Kültür ve Turizm Bakanımıza duyurmak adına, duyurulmak adına Serhat Kars'tan sesleniyoruz. Ne için efendim? Niyetimiz halis, niyetimiz muhlis. Niyetimiz, isteğimiz, arzumuz turizm. Turizm sektörünün tekrar Kars'ımızda canlanmasını, sönen bacalarımızın tekrar tütmesini istiyoruz. Ozanlar diliyle, basın adına, Kars halkı adına niyetimiz bu. Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın Bakanlarımıza Kars'tan gönül dolusu sevgiler, saygılar, hürmetler sunuyoruz. Sağ olun, var olun.
Çok sessizlik ve sükunetlik var. Neden? Efendim biz bu turizme alıştık.
Buradan devlet erkanımıza, başta Cumhurbaşkanımız olmak şartıyla sesleniyoruz bakanlarımıza da. Yine bizi aynı turizm ortamına, turizmle bizim kültürümüzü, Kars'ımızı buluşturup kavuşturmak dileğiyle buradayız. Hepsine saygılarımızı, selamlarımızı sunuyoruz. İnşallah yakın bir dönemde Serhat Kars'ımıza alıştırdıkları şekilde Doğu Ekspresi dolu dolu turistleri bekliyoruz. Saygılar sunuyorum hepinize.